Sen neredeydin Zaitseva?
Dinle Bordarenko, bu seni ilgilendirmez. Beni rahat bırak.
Sen beni rahat bırak.
İlk ben söyledim, kulağın mı sağır?
Hey, nereye gidiyorsun Zaitseva?
Dinle, gidip yoklama alacağım.
O işi benim yapmam lazım.
Tamam.
Şimdi ne yapacaksın? Kolay. Tamam, tekrar yap.
Tamam, bitti.
Yeter.
Tamam, yoklamayı senin alman gerekiyor.
Diana, sen mi yapmak istiyorsun?
Ben yaparım, bunu bana bırak, çekil.
Hayır.
İlk ben geldim.
Hayır ben.
Yana, ilk bendim.
Hayır Diana, buna izin vermeyeceğim. İlk ben geldim, ilk bendim.
İlk ben geldim, ilk bendim. Söylesene, basketbolcuya mı aşıksın?
Söylesene, basketbolcuya mı aşıksın?
Bıktım. Buraya bir daha gelmeyin.
Senin yüzünden.
Yana baksana, iki basketbolcu var.
Sen hangisini beğendin?
Sarışını.
Arkadaşlar ben hiç böyle iğrenç erkekler görmedim. Bunlar ne biçim basketbolcu anlamadım. Diana?
Dima. Olamaz Yana, ne yapacağız?
Beni dinle Zaitseva, sakın basketbolcuları etkilemeye falan çalışma.
Okulumuza yeni erkekler gelmesi benim hiç hoşuma gitmedi.
Basketbolcular sürekli hava atıyorlar. Başka hiçbir şey yaptıkları falan yok.
Benim hiç de umurumda değil bu.
Beni dinleyin. Patrick ne yapıyorsun? Yapma ama.
Merhaba.
Merhaba.
Bak, beni biraz rahat bıraktı.
Mümkün değil.
Hey dur biraz, ben yapacağım.
Buraya gel.
Evet Dima, biz seninle artık çıkmıyoruz ve seninle olan ilişkimden gerçekten çok sıkıldım. Ben özgür olmak istiyorum. Eğer istersem gider başka biriyle filmde izlerim. Seni hiç ilgilendirmez.
Evet.
Bu iş bitti.
Basketbolcular çok hoş. Hey kızlar, onlar bizi fark ettiler. Evet Diana, 10 basketbolcu var. Sakin olun kızlar, bizim olduğumuz yöne bile bakmıyorlar.
Kızlar, krakerlerimizi yemeye devam edelim ve
Hey kızlar, bu sivilceli erkeklerle sinemaya mı gideceksiniz?
Olamaz, ders ne zaman bitecek? Ben bir an önce sinemaya gitmek istiyorum. Şimdi beni iyi dinle Kosya. Dima'nın çıktığı diğer kızları unuttun mu? Dima benim dışımda bir sürü kızla takıldı. Benim üzülmemi hiç umursamadı. Biliyorsun ne kadar çok üzüldüm. Uzun süredir moralim bozuktu çünkü sürekli beni üzecek şeyler yaptı ve artık bu durumdan bıktım. Ben sinemaya gitmek istiyorum. Biliyor musun Kosya? Bu yaşlarda biriyle çıkmak gerçekten çok zor.
Ah, olamaz.
Aa!
Aa!
Tişörtünü bana attı.
Sana mı? Asıl bana arttı.
Dinle Yana, bu tişört benim olacak ve onu yatağımın yanında saklayacağım.
Ben bu basketbolcuları çok sevdim.
Tamam o zaman Yana, planımızı uygulayacak mıyız?
Evet, umarım başarılı olabiliriz.
Başaracağız.
Ah, olamaz.
Diana, basketbolcu seni aradı mı? Söylesene. Hayır, basketbolcu numaramı aldı ama beni aramadı.
Seni aramayacak çünkü kimse seni benim gibi sevmez. Diana, buraya gelsene. Biraz da benimle ilgilen hadi ama. Artık böyle yapma. Her şeyi bir şekilde halledebiliriz eminim.
Erkek kardeşimsin ama bu yaptıklarınla sınırı aştın. Bizi basketbol oyuncularını rahat bırak. Artık biz onlarla çıkıyoruz.
Biliyor musun Dima? Davranışların seni yansıtıyor çünkü. Aa, sanırım yanlış bir şey söyledim. Beni iyi dinle Dima. Çekil git. Benden uzak dur lütfen.
Bizden uzak dur ahmak.
Delirdiniz mi? 11. sınıfa gidiyorsunuz ama kızlarla nasıl çıkılacağını bilmiyor musunuz?
Bizi öpmeniz ve bize sarılmanız lazım.
Özellikle de sınıf arkadaşlarımız ve eski sevgililerimiz yanımıza geldiği zaman. Merhaba, ne kadar havalı görünüyorsun.
Arkadaşlar her şeyi halledeceğim. Diana, sıcak çikolata ister misin?
Hey Diana, bana bir ısırık verebilir misin?
Smile, herkesin bize nasıl baktığını gördün mü? Benim bir fikrim var. Şimdi patlamış mısırı al ve bana yedir. Böylece Dima da görsün. Smile. Smile, bu arada 14 Şubat gelmek üzere. Sen de bana alacağın hediyeyi belirledin mi?
Evet, çoktan bir hediye sipariş ettim.
Harika. Smile, şimdi ne yapacağız söylesene.
Diana, onun seni kullandığını göreceksin.
Evet Marusya, benimle çıkar mısın?
Kanıtlayacağım.
Çok geç kaldım. Ben artık istemiyorum.
Hadi ama Smile, ben sana inanıyorum. Neden böyle yapıyorsun?
Hey Yana, bir öpücüğe ne dersin?
Tabii ki Bros.
Tamam, basketbolcular kazanırsa o zaman harika olacak.
Evet, bütün hafta bize yiyecek bir şeyler alacaksın.
Aslında ben spora başladım ve artık çok daha sağlıklı besleniyorum.
Evet, kesin öyle. Geçen yıl oraya tırmandım ve sonra eve gelirken gerçekten çok kötü durumdaydım. Duydun değil mi Dima? Sakın mızmızlanmayı düşünme.
Eşyalarını al. Şapkası, montu ve pantolonu böylece o da.
Ayakkabıları tamam. Şimdi sana makyaj da yapacağım ve öğretmen kesinlikle senden şüphe etmeyecek.
Bu arada Diana, gerçeği söylemek istiyorum. Telefonunu Patrick ele geçirdi. Buna inanamıyorum.
Patrick sen mi yaptın?
Olamaz.
Kaç.
Kaç!
Beni dinle Diana, sana çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Evet Diana, gördüğün gibi Dima her zaman seni üzüyor.
Evet, gerçekten çok şaşırdım. İlişkimiz biteli çok uzun zaman oldu ama bütün bunlar bitmiyor. Ne?
Anlamıyor musun? Seni gerçekten seviyorum.
Kızlar her şeye gülüyorsunuz ama artık aynalara rujla kalp çizmek yasak, anladınız mı? Ayrıca okuldaki eşyaları sakızla yapıştırmayacaksınız. Masaların altını ve sandalyelerinizi kirletmeyeceksiniz.
Kanala abone olun. Kosya, Kosya sen de gördün mü? Sanırım ilişkileri artık sona erdi. Buradan bakınca öyle görünüyor. Beğenin ve abone olun.
Arkadaşlar anlamıyor musunuz? Kusursuz bir randevu planı yapmıştık ama siz bütün her şeyi mahvettiniz.
Sürekli aynı şeyler oluyor. Ne yapsam da fark etmiyor.
Arkadaşlar söylediğimi anlamıyor musunuz? Sizden bıktım. 1, 2, 3. Arkadaşlar anlamıyor musunuz? Kusursuz randevu planı yapmıştık ama siz her şeyi mahvettiniz.
Sürekli aynı şeyler oluyor. Ne yapsam da fark etmiyor.
Evet Cici, bizim bir arada kalmamız lazım. Birbirimize destek olalım. Artık Diana ve Yana bizimle ilgilenmiyor. Ayrıca Artem de öyle.
Kapa çeneni ve ne dersem onu yap.
Kızlar her şey çok açık değil mi? Artık uğraşmanın anlamı yok. Layla amigo kızlar arasındaki en havalısı. Ne güzel dans ediyor. Bakın kızlar, siz amigo kız falan değilsiniz. Ne yazık ki bu şekilde olmaz çünkü sen yeterince iyi değilsin.
Ne? Bize karşı mı geliyorsun?
Biz de amigo kız olmalıyız. Neden olmayalım?
Olamayız.
Bu da ne?
Hey durun. Evet.
Her neyse 18 yaşımıza geldiğimizde kendimize araba alırız.
Evet. Yana erkek arkadaşlarımız tam 10 dakika geç kaldı. Acaba nerede olabilirler?
Gerçekten bilmiyorum Diana, bizi terk mi ettiler? Hadi gidelim.
Tamam artık basketbolcu tam bir korkak olduğunu biliyoruz.
Evet artık Layla benim gücümü anladı. 1, 2, 3.
1, 2, 3.
Karate mi yapıyorsun?
Gerçekten.
Arkadaşlar lütfen. Beni dinle Smile. Aslında Dima sadece şaka yaptı.
Cici neden yalan söyledin?
Dima yalan söyledim.
Bu saçmalıkları bırakın artık. Ah, şimdi size göstereceğim. Bu çok güzel. Dinle Smile, eğer bana inanmıyorsan böyle devam edemem.
Layla harika.
Dinle Smile, bugün seninle birlikte... Aa hayır, bugün olmaz. Buna inanamıyorum.
Beni dinle Diana, artık benimle çıkmak ister misin? Yana 2 gün.
Arkadaşlar gördünüz değil mi? Ne kadar havalı erkek arkadaşlarımız vardı. Ama onlar bize ihanet ettiler. Videoları beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Dima randevuya çıkacağına çok sevindim. Bu harika ama araba bana lazım.
Artem kendine motosiklet
Motosiklet al ve ona bin.